Bursa Umurbey Mahallesi'nde yer alan Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi, ziyaretçilerine 5000 yıllık bir zaman tüneli sunarak otomotiv tarihini etkileyici bir şekilde anlatıyor. Doğayla iç içe bahçesi ve kendine has dokusuyla Fayton Kafe ise müze ziyaretçilerine lezzetli bir mola imkanı sunuyor. Biz gezimizin ilk durağı olduğu için kafede vakit geçirememiş olsak da bu güzel ortamı kesinlikle tavsiye ediyorum. Müzede bizi en çok etkileyen bölümler ilk üretilen Kartal, Murat124 ve Murat131 otomobilleri oldu. Otomobil sayısı az olsa da özellikle 80'ler ve 90'lar nostaljisini sevenler ile bu dönem araçlarına ilgi duyanlar için güzel vakit geçirme imkanı sunacaktır.
Bursa'ya gelip de kebap yememek olmazdı. İskender Kebap için tam 45 dakika sıra beklemiş olsak da Kebapçı Hüseyin'den memnuniyetle ayrıldık.